Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan günlük mesaisini Karaköprü'ye ayırırken Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Vali Ayhan'a ilçeyi gezdirerek gerçekleştirilen projeler ve çalışmaları tanıttı.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'ı ilçede ağırlayarak yapılan projeleri ve çalışmaları gezdirdi. Vali Ayhan ve Başkan Baydilli ilk olarak Karaköprü Belediye Spor Tesislerini ziyaret ederek yönetim kurulu, teknik ekip ve futbolcularla bir araya gelip sohbet ettiler. Ziyarette Vali Ayhan ve Başkan Baydilli'ye Karaköprü İlçe Kaymakamı Yakup Kılınçoğlu, İl Jandarma Komutanı Mücahit Avkıran, İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan, AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sait Ağan ve belediye meclis üyeleri eşlik etti.
Bu antrenman futbollar aranız iyi değil mi? Sen değil mi? Sen de mi futbollara? Ha, kickbox. Aferin. Çocuklar kolay gelsin. Var mı yapacağım bir şey? Burası en yakın hangi okula?
Örnekledik hem elimizde tutalım istedik. Kayboluyorlar çünkü. Burada gördüğünüz bütün simgeler Urfa yöresine ait. Bunlar da
Bunlara satış ofisleri de
Yine şurada bir kilim.
Her yıl, her yıl.